Dostlarım hoş geldiniz Binance. Luna açıklaması Mayıs iki bin yirmi iki. Terra, Luna, ağı yavaşlık ve tıkanıklık yaşamaktadır. Bu da Binance'te bekleyen Terra ağı çekim işlemi hacminin zaman zaman yükselmesine sebep olmaktadır. Sürekli olarak ağ durumunu izliyor ve Binance kullanıcılarına en iyi deneyimi sunmak için çalışıyoruz. Aynı zamanda çekim işlemlerinin işlenmesini hızlandırmak ve daha fazla çekim talebini destekleyebilmek üzere cüzdan sayısını artırmak için de çalışıyoruz. Bununla birlikte ağ tıkanıklığı sebebiyle Terra, Luna, ağındaki çekimlerin zaman zaman geçici olarak askıya alınabileceğini lütfen unutmayın. on iki Mayıs iki bin yirmi iki günü saat sıfır dört otuz T S I, Mayıs iki bin yirmi iki günü saat sıfır dokuz on T S I arasında Terra Luna ağındaki çekim işlemleri, bekleyen çekim işlemlerinin yüksek hacminden dolayı geçici olarak askıya alınmıştır. Ağ tıkanıklık nedeniyle dakikada sadece altı ila dokuz çekimin yayınlanabildiği bir hale gelmiştir. Askıya alınma sırasında yapılan ve gerçekleşmeyen çekim talepleri, fonların çekim kuyruğunda takılı kalmasını engellemek için reddedilmiştir. Lütfen işlem geçmişi sekmesinden çekimlerinizin durumunu inceleyin. Varlıklarınızın güvende olduğundan emin olabilirsiniz. Vermiş olduğumuz rahatsızlıktan ötürü özür dileriz, dedi. Luna Coin neden düştü? Geçtiğimiz hafta açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri pek çok piyasada olduğu gibi kripto para piyasasında da dalgalanmaya neden oldu. Bu dalgalanmadan da en çok etkilenenlerden biri de Terra Luna oldu. bir dolarda sabit durması gereken U S T sabit coin'i yaşanan likidite sorunuyla U S T son iki günde ikinci kez çakılırken Luna da bu süreçte yüzde doksanın üzerinde değer kaybetti. Luna Coin'e yapılan saldırı sonrası asılsız alımlar yapıldı, yayılan korku sonucunda Terra'dan çıkışlar başladı. Terra Coin'den çıkışların ardından sabit coin'de sert düşüş gerçekleşti. Yaşanan bu olumsuz gelişmelerin ardından Terraform Labs kurucusu Do Kwon, "İcadımın hepinize yaşattığı acıdan dolayı çok üzgünüm," ifadelerini kullandı. Luna Coin yeniden yükselir mi? Luna Coin piyasalarında sert düşüş yaşanırken, milyonlarca Luna'nın dip seviyeden alıcı bulması bekleniyor. Bu sürecin ne kadar devam edeceği konusunda net bir bilgi bulunmuyor, ancak Luna Coin'in uzun süre eski seviyesine gelemeyeceği tahmin ediliyor.